Ne yapalım, ne edelim şu görüyorsun biz işte ha böyle nasıl yarışıyoruz, nasıl ediyoruz, burası gurbet gibi değil işte, her şeyi dışarıdan içeri getireceksin. Oraya dalacaksın, ineğin var, tarlana gideceksin, mezareden geleceksin. Ondan sonra işte sen de geldin dedim bir şey vereyim uşağıma. Bir şey istemezsin, işte çuvalcığımızı hazırladık, bir şey koyduk oraya, acele acele. Ondan sonra uşağım, şey köy hayatı böyle, her şeyin ola ama çalışacaksın. Sağlığın olacak, çok çalışacaksın. Bura taşı ağır memleket. Ama her nereye gitsen aynıdır. Gurbette duran da çalışacak, köyde duran da çalışacak şu. Ondan sonra hep zaman zaman çok iyi zamanlar ama pula biraz daha önce olacaktı. Şimdi sağlığımız gitti, yol geldi, su geldi, her şey var ama bize göre hani gene de zor. Zor oluyor yani. Sabah namazda kalkıyoruz şu namaz, ezanla kalkıyoruz. Kalkacaksın, sobanı yakacaksın, ondan sonra ne bileyim işte ağıra ineceksin, küreyeceksin, ovaracaksın, yalı çay hazırlayacaksın. İki tane koca karı işte ancak o kadar yapabiliyoruz. <laughs> Ondan sonra şşt, yavrucuğum, eskiden böyle değildi hani kapkacağı yıkardılar bir sulan, atardılar avruya. Atardılar. Şimdi ince işler, içinden çıkılmıyor, zor, yerişemiyorsun. Ondan sonra işte yani zor, adam adamın olacak, evde genç olacak ki hani her şeyi o içeride yapacak, sen dışarıdan yapacaksın, gene bir şeyle aşırırsın ama hem içeri hem dışarı zor oluyor şu. İşte ancak bu kadar başarabiliyoruz yani. Şimdi yaşantılar çok güzel, çok iyi de şu. Gene de adam ister. Gene de adamın olacak. Hani ona göre bir şey edeceksin hani yapacaksın, edeceksin. Eskiden zor idi şu, eskiden zor. Ey gidi, suyu gideceksin, bilmem nereden nereye alacaksın. Elafı mezereden arkana getireceksin. Biliyor musun şu, ha buradan derelere 100 bağ ot taşırdık, 100 bağ otu. Odun iki de edeceksin, ki o aşağı yer çınalaya indireceksin işte. Tüh yer dolanırdık, tüh yer ya, piyaz. Ondan sonra aşağı köye ineceksin, 100. Yıl köyüne çıkacaksın, mezaraya çıkacaksın, yaylaya gideceksin. Gene isten aşağı dönüyorsun, gene aynı o evleri oraya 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 dibinden bitireceksin. Hiç yani ha şimdi iyiydi yani, bir yerde kaldık hani. Ne yaylaya gidebilirsen gidersin, gidemezsen bir şey yok.
Ama eskiden ne bileyim biz ocak başı işi demezdik yani. Oradan oraya, oradan oraya. Ne vardı aynı gene bu işler, aynı gene bu zardava doluydu. Gene de ne bileyim işte mali olan illa ki de mezaraya çıkacak, çınaleye inecekler, oraya odun yapacaksın, otluk endireceksin. Ha şimdi böyle değil yani. Gene bir yerdesin biraz daha rahat oluyor yani. Ne yapacak şu, hiçbir şey yapacakları yok. Hani bizden sonra gelen nesil daha bunu da yapamazdı. Bunu da yapacak değiller. İnşallah hayat böyle şey olur. Hani zor, daha zorluğa düşmez. Yoksa ki gelen nesil açtan köy değildir, açtan. Burada bir şey yapamazlar. Ne bileyim işte ne olacak, hiçbir şey öyle işte bize zerva kalacaklar. Millet zor zulüm geçiniyor, zor zulüm uşağım. Ondan sonra hayat pahalandı, ne bileyim bir soğanı bir de korsala yemiyor, şimdi ikiye bölüyorlar yani. Her şey zorlaştı. İneğin para etmez, alısın pahalı, verirsin ucuz. Yani buraya bir şey koysalar, bir kural koysalar da bu vatandaş böyle ezilip büzülmese gitmese ne olur Allah'ım. O ne dileyelim hükümetimizden de, şeyimizde, ülkemizden de, her şeyden de yani. Bütün millet yani köyde duran zararlılıkla yaşıyor yani. Zor yaşıyor. Hele de bizim köyde. Biz ha burada duruyoruz, bizi vatandaş bir kere o şey zamanı geldi mi sorayla bizi. Hiç kimse bizi arayan soran yok. Ha bu tepede kalmışık. Plak gücülen millet geçinmeyi sağlar. Plak gücülen. Zor yani. Buraya bu zamlar biraz insanlar biraz yerinde dursalar yani. İyice millet artık usandı, pikti, alamay, bir çuvalın oldu 400-500 milyon. Hani külfeti olana göre ancak gider ha bir hafta. Bu bir haftada bu vatandaş nerede 400-500 milyonu bulacak yani? Pula işte, pulara bir hükümetimiz bir şey koysa yani. Bir şey ortamını bulsa da bu vatandaş biraz rahatlasa yani. İyice millet ağlay, sızlay, zor zulüm, mal olan işte öyle yaşayla yani. Şimdi gençler de biri yapay, eli yeden, gücü yeden yapay, öteki daha ben ne yapmadım diye o da ona uymak zorunda kalıyor. O zaman da işte hayat çok zor oluyor. Çok zor geçiyor yani. Eskiden öyle bir şey değildi işte. Kurardılar bir kara düğün, bir kına gecesi, bir kügün vurdular, bir horon, bir şeyi, bir dürüdüler. Ama şimdi 400-500 milyon pis salon tutacaklar. Diyeceksin ki hani paran varsa tutarsın ama gençler de istiyorlar öyle, ne yapacaksın hani? Yemeği içmeyle adamlar el işi yaparlar, şey yaparlar ki biz de o şeyi sürdürelim. İşte salon olsun, kına gecesi olsun, bilmem ne olsun ama eskiden öyle bir şey yoktu. Bu kadar inceleme yoktu yani. Ya hani bize göre o zaman şey yapmazdık. Ya bence ha o eski düğün, eski düğünle daha iyiydiler. Ondan sonra ama şimdi öyle değil işte. Koyla bir kemence, gidiyle vuru vuruluyla, döneyle, geliyle işte. Ama para, bir sürü para şu. Benim düğünümü sorma, benim düğünüm de karla yağdı, ha orman. Bir ormandan aşağı indik aşağı, tarladan yukarı çıktık yukarı, tarlaları daha kesmemiştik, kar yağdı isteğine. <laughs> Ondan sonra ey gidi. O zaman böyle milletin gözü açık değildi, bir şey bilmezdiler işte. Bir karabalta giderdiler. Biz de öyle kına gecesi yaptık, şey yaptık ama evimizdi. Herkes evinde. Hani yederince. Yederince öyle salon tutayım, bir şey tutayım. Öyle bir şey yoktu ama eski evlerde de o şeyler olurdular. Şimdi evleri dört tebeliler, banyosu da, tuvaleti de hepsi içinde. Şimdi öyle bir şey olmuyor yani, olamıyor. Ne yaparlar? O zaman ya bir şeyi yeri tutacaklar. Mesela salon gibi bir yer, bir kahve yahut bir işte şey bahçesi, okul bahçesi öyle bir yerde yapabildiğini yaptılar, yapamadılar işte mecbur kalıyorlar salon yapmaya ama hani ondan sonra sabah oldu işte cumalık oldu bilmem ne işte benim cumalım abi kabirde yaptılar, kabirde. Ondan <laughs> sonra işte öyle şeyler adılım işte. Ne bileyim, akıl yetmeyecek olan işler. 7 oldu, 7 gün sonra şey çağırdılar. Damatla kızı çağırdılar işte. Ondan sonra şey yapardılar. Yedi keserdiler. O zaman da gidi gelme başlardı işte. Ne kadar gidi gelebilirse. İşte o olmadan kız babanın evine gidemez yani. Öyle bir şeyler vardı. Şimdi öyle bir şeyler yok yani. <laughs> Ne bileyim, Allah'ın yazısı oldu işte. Allah'ın yazısından halan da biraz sebep oldu işte. Falan yerde bir kız var iyi çalışır. O zaman çalışanları severdiler. Bir de onu alalım işimize yarar, işimizi yürüdür işte. Anamın işi yürüsün. Ya adam işte gözüne kesti değil mi o kızı gider isterdi yani. Aynı yapar gelir işte. Ya aynı demin anlattığım gibi mezaraya çıkacak, yaylaya çıkacak, köye inecek, vasını 100. yıl köyüne inecek. O kadar işte şimdi hiç kimse yapmaz. Biz de sür aşağı, sür yukarı, fuşt aşağı, fuşt yukarı işte emrimiz geldi, bitti, aha ta Daha yapamayız yani. İnekliği yedireceğim ha, yeter diyorum, yeter. Ağrı ineceğim, ağrı küreyeceğim, inek, üç tane ineğim var, olay sağacağım, memeleğini yıkayacağım, sağacaksın, yedireceksin, geli evi bulaşıkları toplayacaksın, işte biraz hazırlık yaptık, kurbede ev karıştı, olay uyduracaksın, ondan sonra sığlarını çıkartacaksın, bekleyeceksin onları, kediri koyacaksın olay, yemeğindir, işlerindir işte, öyle işler, gün yaha böyle tevrili gece gidiyor işte. Gençler ne yapmaları lazım uşağım? Şimdiki gençler artık bizim gibi maldır, şeydir, ha, meydana çıkan genç artık çalışmaya, çalışmaya yüz tuttu mecburiyetten hani. Ama biz öyle değil, biz o şeyi kaçırdık, o sırayı kaçırdık. Biz ancak işte şimdiden sonra onu da yapamayız ama malla işte, iki sığırla işte öyle yuvarlaşıp gidersin işte. Ama şimdi gençler öyle değil, ola gözleri açıldı, hep sağa sola, hep açıldılar dışarıya. Köyde kimse kalmadı genç olarak. Kurbette çalışmayı tercih edeyim, bu hayvanlarla uğraşmayı tercih edeyim ama bence iş daha kolay yani. İş olduktan sonra iş kolaydı. Bu inekle uğraşacaksın, onu yapacaksın, onu sataysın, ucuza sataysın. Yani ha, dolgun fiyatla satsan onu, malını gene bir şey kazanırsın ama ne mahsulünü dolgun fiyattan satabiliyorsun, ne ineğini dolgun fiyattan satabiliyorsun. Hep köylü ondan zarar ediyor. Uşağım, bunu izleyenlere çok çok selamlar, selam söylerim. Allah onlara ömür boyu mutluluk versin. Beni de hatırlarlar bunu izleyince. Beni dinliyorsunuz ya, bunu paylaşın, terleşin, bu eski şeylere, bu eski zorluklara bakın işte. Çok zorluklar vardı eskiden. Ama ben çalışmayı gençlere tercih ederim. Gene çalışmak bu malcılıktan daha iyiydi yani. Malcılık bitti, bitirdiler malcılığı. Bitirdiler. Allah encamını hayırlı eylesin yani. Bizi de unutmasınlar bu köylüyü de. Köylüyü sadece şeyden aramasınlar hani. O yanaştığı zaman köylüyü aramasınlar. Gelsinler biraz vatandaşın yaşamına. Acaba bu vatandaş ne yiyor? İki tane misir dikiyorlar, iki patates dikiyorlar. Olay da geliyor yabani hayvanlar yiyor. Elde yok, avuçta yok. Yap, et, piş, bir şey yok. Yani bu vatandaşın hali ne olacak? Ya? Halimiz ne olacak yani? Onu diyorum yani. Ben her zaman, ben kendi torunlarıma da her zaman onu diyorum, nasihat ediyorum, uşağım. Hani biz çektik. Bütün şey ki buranın kendine de onu terdim, diyorum da. Hani biz yandık. Biz bundan sonra bir daha genç olamayız, bir şey olamaz. Biz yandık, siz yanmayın. Hani ileriye bakın işte. Çalış, iyi geçinmeye, çalışmaya, kendinize iyi bir yol seçin. Da bizim gibi olmayın yani. Biz çok çektik, çekiyoruz da Allah yardımcımız olsun yani.